İki yıl önce Tarihi Alan Başkanlığı olarak ekmiş olduğumuz lavantalarımız çok kısa bir süre içerisinde hızlı bir şekilde büyüdü ve şu anda hasadı yapılabilecek bir hale geldi. Lavanta tarlamızı oluştururken amacımız şuydu: Çanakkale Tarihi Alan Bölgesi zaten doğal güzelliği bozulmamış, doğal ortamı çok iyi korunmuş ve gelen herkesi doğal güzelliğiyle büyüleyen bir yerdi. Biz istedik ki lavanta gibi görsel güzelliği fazla olan, verimi yüksek olan ve birçok alanda kullanılabilen bir bitkiyi tarihi alanla buluşturmak istiyorduk. Ve Tarihi Alan Başkanlığı olarak da ilk adımımızı atmıştık iki yıl önce, iki bin on dokuz yılında. Bizim arkamızdan tarihi alan bölgesinde lavanta tarlalarının sayısı hızla artmakta ve umut ediyorum ki çok kısa bir süre içerisinde tarihi alan bölgesinde bütün renkler rengarenk bir renk cümbüşü, bir görsel güzellik oluşturacak. Lavanta tarlaları daha fazla görülmeye başlayacak. Dolayısıyla e, bugün de ilk hasadımızı yapacağız. Çok mutluyuz. Çanakkale tarihi alana gelenler hem bir tarihsel, kültürel yolculuk yapacaklar, bir manevi haz yaşayacaklar, hem de böyle bir doğal güzellik, bir manzara, bir harika bir tablo gibi manzarayla karşılaşacaklar. O yüzden tarihi alan bölgesine bütün herkesi bekliyoruz. Lavanta bitkisi e, kullanım alanı çok geniş olan bir bitki. E, temizlikten kozmetiğe, e, bal üretiminden daha birçok alana kadar çok farklı alanlara değerlendirilebilen bir yer. Tarihi alandaki e, lavanta tarlasının miktarı ve sayısı arttıkça e, muhtemelen burada zeytinyağı fabrikası gibi lavanta yağı çıkaran fabrikalar da e, ortaya çıkmaya başlayacak. Zaten şu anda zannediyorum e, yakında buralarda ve Gelibolu Yarımadası'nda bir fabrika kurulmak üzere, kuruldu kurulacak şeklinde. Dolayısıyla e, ürün ortaya çıkınca bunu işleyecek e, tesisler de çok hızlı bir şekilde gelecektir buraya.
You know, I I can I also saw a little lavender, but there's so much of sunflower, it provides
Fidelerini vermeye başladı ve lavanta toplama etkinliğine Hindistan Büyükelçisi ve ailesi de katıldı.
one. We shouldn't cut out too much from one.
Yukarıdan.
Evet. Çok da değil ama.
Canım şöyle bak, şu boya gel
Allah başkanım.